Evet, o gün geldi. otuz bir bin abone texture pack karşınızda. Ve texture pack bu. <laughs> Yani benden nasıl bir texture pack beklediğinizi bilmiyorum ama hani böyle bir şey çıkacağı kesindi. Onu tahmin edebilmeniz gerekiyordu. Benim lügatıma ters P V P texture pack'leri. Ben P V P texture pack'i çıkarmak bana göre değil. Biz de böyle bir şey yapalım dedik. Zihinsel sorun, mental sorun texture pack yaptık otuz bir K'ya özel. Bir de en önemli özelliğini gösteriyorum şu an bak. Yani bu. Blokları geç. Tamam mı? Hani yün blokları tamam. Zihinsel sorun ama şu çok önemli bir detay. Hani bu aşırı önemli bir detay. Hani bu texture pack'i texture pack yapan şey. Ben normalde bu texture pack ya bir sürü şeye entegre edilebilirdi bu zihinsel sorun kafası ama bu texture pack normalde benim on beş K'da falan yapacağım sadece bir videoluk bir şey yapılmıştı. Sonra vazgeçtim, yirmi K'ya özel çıkarayım dedim. Ondan sonra ondan da vazgeçtim. Böyle bir en son otuz K'ya kadar geldi. Bu arada <laughs> yani o kadar her şey yapmışken skin olmazsa olmaz dedik. Bu da böyle <laughs> gözüküyor. Oldu oldu oldu. Yani bunların hepsinin indirme linki açıklamada olacak. Texture pack'i ve skin'i nasıl indireceksiniz? Discord'a geliyorsunuz. Discord'umuzdaki pack kanalına bakıyorsunuz. Bu kadar basit. Bir oynayışa geçelim. Bakalım texture pack'le nasıl oynayacağız. Evet, şimdi oyundayız. Tabii ki can barımız da zihinsel <laughs> sorun kafası. Gerçi can barı zihinsel sorun değil. Can barı daha çok zihni açık bir kafaya benziyor ama can barı bu şekilde gördüğünüz gibi. Açlık barı falan da var. Onun dışında yani çoğu şey default. Çünkü dediğim gibi hani bir aslında özel bir texture pack olması için tasarlanmadı. Bir videoluk kullanılacaktı ve bitecekti. Ve şu yani şu bridge yaparken şu şöyle ya harika bir detay ya, harika bir detay. Yani kendi texture pack'im diye demiyorum ama bence güzel oldu, tatlı oldu. Oynarken bir gülme tutmuyor değil aslında, <laughs> baksana. Selam. Bu arada adama bir vurursam şeyi de göstereceğim. Kritik vuruşlarında da e, akıl sağlığını kaybetme kafası var. Kıralım bir hafiften. Şöyle gösteremiyorum ha. Gördüğünüz gibi orada da. Ya her yerde kafa var. Sorun yok onda. Umarım texture pack'i beğenmişsinizdir. Ben P V P texture pack'i çıkarmayacağım asla. Bak bu lafı unutmayın. Ben asla P V P texture pack'i çıkarmayacağım. Hani böyle bir bridge yaparken düşesin geliyor değil mi? Şu, şu kafaya bir düşesin geliyor yani. Ha bu arada Crosshair'da bridge Crosshair'ı. Zaten bridge Crosshair'ı istemiyorsan bu mod ayarlarında burada Crosshair'dan kendini de ayarlayabilirsin. Bu şekilde ben bu Crosshair yaptım. Bir de ben artık e, texture pack'leri sormanızdan sıkıldım. Artık texture pack'leri de sormayın ya. Discord'da videoda kullandığım pack'ler olacak. O yüzden Discord'a gelin mutlaka. Birisi şey demişti. En son ben texture pack kullanmıyordum. Millet texture pack sormasın diye texture pack'siz girmiş demişti birisi. Ona kahkaha atmıştım. Ama onda da texture pack vardı bu arada. Sadece kılıçlar kısaydı yani. Bunu da kırdık, güzel. Bu arada bu videonun şifresi de zihinsel sorun olsun. Yorumlarda zihinsel sorun, herkesin yorumunu kalpleyeceğim. Güzel de bir like bekliyorum şu texture pack'in şerefine. Alper. Alper. Alper gel buraya. Bu pack'le beni öldüremezsin. Ben bu pack'teyken sen beni öldüremezsin. Güzelce kazandık oyunda. Şöyle bir zihinsel soruna doğru gidelim. Bakın yerde de var, yukarıda da var. Şu, şu yeter ya.
Dü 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 dü. Dü dü dü. Dü dü dü. Dü dü dü. Dü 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 dü. Çocuğun yatağı nerede? Bakın bir detay daha. Gördüğünüz gibi altın elma yiyince çıkan sarı kalp de aynı kafada. Zihinsel sorun. Akıl sağlığını kaybet. Mental çöküntü. Akıl sağlığımı gören oldu mu? Akıl sağlığımı gören olduysa bana da söyleyin lütfen. Ben göremiyorum da pek. Zort zor. Diğer insancıklar nerede ya? Onlar da gelse keşke. Arkadaş olurduk. Hem benim arkadaşım yok. Bir dahaki böyle troll bir texture pack yaptığımda nasıl bir texture pack yapmamı isterseniz söyleyin. Yani dediğim gibi yani hiçbir zaman karşınıza P V P texture pack ile çıkmayacağım. Her zaman tarz bir texture pack olacak. O yüzden ona göre önerin. Önerilerinizi, tavsiyelerinizi ona göre yapın. Çocuğun yatağı nerede? Burası açık mavi. Ben renk körü mü oldum? Mavi nerede lan mavi? Lan mavi nerede? Az önceki yer maviydi biliyor musun? Bir dakika, burada yatak. Oğlum mavi neredesin? Şurası şurası, tamam tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz de akıl sağlığınızı, zihinsel sağlığınızı ve mentalinizi kaybetmek istiyorsanız açıklamadaki linkten Texture Pack'i indirebilirsiniz. Kendinize cici bakın. Ben kaçıyorum.